Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlerle basketboldan biraz bahsedeceğiz. Ee, basketbolun birkaç teriminden, e, birkaç başlığından sizlere bahsedeceğim. Ee, birinci başlığımız, e, tabii bu başlıklar beş tane başlık, beş beş tane ayrı ayrı başlığımız var. Ee, videomuz o yüzden biraz uzun sürecektir. Ee, bir ortalama yirmi beş dakikalık bir video, video çekeceğiz. Ee, video içerisinde oluşacak e, aksaklıklardan dolayı şimdiden özür diliyoruz. Kusura bakmayın. Arkadaşlar birinci başlığımız adam adama savunma, ikinci başlığımız e, hızlı hücum, e, bir diğer başlığımız hareketli hücum, e, ikili ve üçlü oyunlar, e, son e, sonuncu başlığımız ise dünyada ve e, ülke genelinde basketbolun gelişimi. E, arkadaşlar e, dört başlığımızdan sözlü olarak e, ilk başta bahsedip daha sonrasında uygulamalı bir şekilde göstermeye çalışacağız. Son olaraktan da dünyada ve ülkemizde basketbolun gelişiminden sizlere bahsetmeye çalışacağım kısaca. Ee, onu, onun zaten uygulamalı bir e, tarafı yok. Uygulamalı bir şekilde anlatacağım bir konu değil arkadaşlar. Ee, ben sözlü olarak size anlattıktan sonra Mehmet arkadaşımız ve Rıdvan arkadaşımız da e, sizlere uygulamalı bir şekilde gösterecek. E, ben e, ayağımdan oluşan sakatlıktan dolayı uygulamalı bir şekilde gösteremeyeceğim bu videomda. E, bunun için de ayrı özür diliyorum. E, dediğim gibi e, bu beş ayrı başlığı sizlere anlattıktan sonra videomu bitirmek istiyorum. Ben birinci başlığından başlamak istiyorum. Adam adama savunmayı sizlere anlatıp daha sonrasında arkadaşlarım yardımıyla da e, uygulamalı bir şekilde göstermeye çalışacağım. E, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Sen geç lütfen arkadaş Mehmet'in yanına. Arkadaşlar e, birinci başlığımızdan başlayalım. Birinci başlığımız sizlere adam adama savunmaydı demiştim. E, arkadaşlar adam adama savunma e, turnikenin hücumdaki hali gibidir. En yaygın ve e, basit tiptir. E, adam adama savunmayı önce oyuncularınıza tanıtmalısınız. Bu savunmada her oyuncu sizin tarafınızdan atanan özel bir hücum oyuncusunu korur. Bir defans oyuncusu nereye giderse gitsin, toplu veya topsuz onu takip eder. Arkadaşlar adam adama savunma e, oyuncusunun hedefi hücum oyuncusu ile pota arasında kalmaktır. Rakibin pas veya şut atmasını zorlaştırmak için normal bir kolun erişemeyeceği mesafenin ötesinde bir mesafeyi koruyarak ayaklarını hareket e, ittir, ettirir ve e, ekseni etrafında döner. Ellerini havaya kaldırır. Hücum oyuncusu top sürmeye başlar başlamaz defans oyuncusu e, mevcut geçiş açılarını kapatmak için daha yakına hareket edebilir. Arkadaşlar adam adama savunmayı size sözlü bir şekilde e, anlattım. E, dediğim gibi Mehmet arkadaşımız ve Rıdvan arkadaşımız da size uygulamalı bir şekilde göstermeye çalışacak. E, arkadaşlar bize uygulamalı bir şekilde yavaşça gösterebilir misiniz size zahmet?
Sayı atmaya çalışalım. Videoyu kısa bir şekilde e, uygulamayı, uygulamayı kısa bir şekilde bir daha alabilir miyim? Tamamdır. Teşekkürler. Ee, arkadaşlar size adam adama savunmayı, Mehmet seni de buraya alalım. Adam adama savunmayı size sözlü bir şekilde anlattım. Daha sonrasında arkadaşların yardımıyla da uygulamalı bir şekilde göstermeye çalıştım. Ee, şimdi ikinci konumuza geçeceğiz birazdan. Ee, birinci konumuz bu kadarlıktı. Umarım e, sizlere bir faydamız olmuştur. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Sizlere az önce adam adama savunma konusunu e, göstermiştik, anlatmıştık ve uygulamıştık. E, ondan sonraki konumuz ise e, hızlı hücumda arkadaşlar. Size bunu da şu an burada e, ilk başta anlatıp daha sonrasında uygulamalı bir şekilde göstermeye çalışacağız arkadaşların yardımıyla. Ben e, hemen konuya geçip hızlı hücumdan sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar basketbolda en az e, set hücumu kadar önemli olan bir hücum çeşidi de hızlı hücumlar. Yani e, fast break leader, e, break leader. E, hızlı hücumlar sırasında rakibinizi eksik yakaladığınız için devamlı avantajlısınızdır. Hızlı hücum sayesinde kolay sayı bulabilir, rakibinizin moralini bozabilir ve rakibinizi hataya zorlayabilirsiniz. Bunlar e, hızlı hücumun mükemmel olan avantajlarındandır arkadaşlar. Yani hızlı hücumun e, belli başlı temelleri vardır. Bunlar savunma reboundunu alıp topu doğru bir şekilde çizgiye yakın koşan oyunculara aktarmak, doğru ve isabetli pas verme, e, doğru saha dizilişi ve doğru bitiriş. Bunlardan biri eksik olursa hızlı hücum başarısız olabilir arkadaşlar. E, hızlı hücumun nasıl yapıldığına gelirsek arkadaşlar, öncelikle e, savunma reboundu mutlaka alınmalı. Savunma reboundu alındıktan sonra öndeki kısa oyuncular kenarlara doğru çıkmalı. E, yani aç, açılmalı daha doğrusu. E, koşmaya başlamalı ve elini kaldırarak top istemelidir arkadaşlar. E, ribo, e, reboundu e, olan oyuncu da <clears throat> bu koşan oyunculardan hangisi boşta ise bunlara tam isabet bir pas atılmalıdır. İsabetli bir pas atılmalıdır. E, pas koşan oyuncunun ne çok önüne ne de çok arkasına düş, e, düşmelidir. E, tam topu kontrol edebileceği bir yere atılmalıdır.
E, pasa atladıktan sonra ileri, ilerideki koşan oyunculardan topu alan içeriye doğru mümkün olduğunca az top sürerek boşsa kendi, değilse diğer kenardan koşan arkadaşına topu indirmelidir. İşte bu kadar arkadaşlar. E, hızlı hücum kolay bir şey değildir arkadaşlar. Oyuncuların mutlaka ve mutlaka antrenmanlarda bire bir, ikiye bir, üçe bir veya üçe iki gibi e, var, varyos, varyasyonlar çalışmaları, yani bu çalışmaların yapılması ve doğru bir şekilde hücum yapmayı öğrenmesi gerekir. Arkadaşlar size hızlı hücumdan sözlü bir şekilde bahsettim birazcık. Ee, şimdi arkadaşlarımız bize uygulamalı bir şekilde de göstermeye çalışacak. Ee, arkadaşlar bize hızlı hücumu uygulamalı bir şekilde gösterir misiniz? Bir daha alabilir miyiz arkadaşlar? Son defa, son bir defa daha alalım. <clears throat> Tamamdır arkadaşlar, sizi buraya alalım. Arkadaşlar size e, sizlere hızlı hücumdan da bahsettik birazcık ve uygulamalı bir şekilde arkadaşların yardımıyla da anla- göstermeye çalıştık. E, bu konumuz e, bu konumuz da bu kadardı. E, birazdan üçüncü konumuza geçeceğiz arkadaşlar. Yani hareketli hücuma geçeceğiz. E, umarım bu konuyu da bu konuyla da ilgili anlattıklarımız ve uyguladıklarımız e, faydalı olmuştur sizler için. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, sizlere e, iki konumuzdan bahsetmiştik. Üçüncü konumuz ise e, hareketli hücumdu. E, birinci konumuz adam adama savunmaydı. İkinci konumuz hızlı hücum ve üçüncü konumuz ise hareketli hücumdu. Bunu da size e, sözlü bir şekilde anlatıp daha sonrasında iki arkadaşımızdan uygulamalı bir şekilde göstermelerini rica edeceğim. E, onlar da ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışaraktan e, uygulamalı bir şekilde yapmaya çalışacaklar, göstermeye çalışacaklardır. Arkadaşlar e, hareketli hücum bir hücum oyuncusunun savunmacısını aldatarak şut mesafesinde topu aldıktan sonra pota yüzünü dönerek şut atma, pas verme ve drive etme pozisyona gelmesidir. Yani şu şekilde arkadaşlar, e, hani e, maç içerisinde kendi oyuncularımızın yardımıyla, kendi oyuncularımızın işbirliğiyle rakip oyuncuyu sürekli bir e, şaşırtma eylemine gel, e, girişmektir. Yani rakip oyuncumuzu sürekli aldatmaya çalışmaktır. Bu şekilde e, to, e, şut şansı bulmaktır. E, potaya rahat bir sayı atmak veya da, e, veya potaya yaklaşmaya çalışmaktır. Dediğim gibi hareketli hücumda e, kendi takım oyuncusu, e, oyuncunun yani kendi arkadaşının yardımıyla, e, işbirliğiyle e, rakip oyuncuyu e, şaşırtıp e, veya aldatmaya çalışaraktan şut atmaya çalışmaktır. E, bu e, aslında önemli bir e, harekettir. Hareketli hücum e, önemli bir e, prensiptir, önemli bir başlıktır. Çünkü e, bu maç içerisinde bize e, yardımcı olabilecek bir e, konudur arkadaşlar. Yani dediğim gibi hani hızlı hücumda, e, hızlı çıkışmalarda e, e, dengeli şut atma veyahut da potaya yaklaşma imkanı e, harek, e, hareketli hücuma oranla daha azdır. Hareketli hücumda e, mantıklı bir şekilde davranıp e, oyuncuyu aldatarak, şaşırtarak e, potaya yaklaşmaktır. E, daha rahat bir şekilde e, güzel pozisyonlarda şut atmaya çalışmaktır. Tabii bu hızlı hücuma göre biraz daha garanti e, garantili bir e, tekniktir. E, arkadaşlar size hareketli hücumdan da bahsetmeye çalıştım. E, anlat, anlattım, e, birazcık e, anlatımda bulundum işte. E, bunu e, Mehmet arkadaşımız ve Rıdvan arkadaşımız da uygulamalı bir şekilde size göstermeye çalışsın. Arkadaşlar bize hareketli hücumu gösterir misiniz? Bir daha gösterir misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar hareketli hücumu son defa alabilir miyiz? Son bir defa daha gösterin. Evet, çok güzel. Ee, sizlere hızlı e, hareketli hücumdan da bahsettik arkadaşlar. Arkadaşların yardımıyla da e, uygulamalı bir şekilde gösterdik. Ee, arkadaşlar e, hareketli hücum e, konusu da bu kadardı. Anlatacaklarımız ve uygulayacaklarımız bu kadardı. Birazdan e, bir sonraki konumuza geçeceğiz. İkili ve üçlü oyunlardan bahsedeceğiz. E, onu da size tekrardan e, hem anlatımlı sözlü bir şekilde ve uygulamalı bir şekilde göstereceğiz.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, sizlere e, şu an e, şeyde ikili ve üçlü oyunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar ikili ve üçlü oyunlardan e, pick and roll'dan bahsetmek istiyorum. E, arkadaşlar bu konumuz ise e, perde ve devrilme, yani iki hücum oyuncusu tarafından defansı e, bozmak ve basket atma avantajı yaratmak için yapılan bir oyundur. Arkadaşlar perde ve devrilme girişimi için e, en iyi zaman toplu oyuncunun çizginin bir tarafında ve diğer e, takım arkadaşlarının ise diğer tarafta olduğu zamandır. Arkadaşlar oyuncularınızı perde ve devrilme uygulaması için yapması gerekenler, e, yapması gerekenler ise arkadaşlar top süren oyuncu e, takım arkadaşına doğru top sürer. Arkadaşlar takım arkadaşı ayaklarını bir perdeleme kurmaya ayarlar. Yani ayaklarını perde gibi kurmaya ayarlar. E, ondan sonra toplu oyuncu mümkün olduğu kadar takım arkadaşına yakın şekilde geçmelidir. Yani e, omuz, e, omuzdan omuza sürterek işte e, yakınlık mesafesi o derecede olmalıdır. Böylece onu savunan oyuncu perdeye takılır arkadaşlar. E, toplu oyuncu perdeden geçerken perdeyi yapan oyuncu ayağını çembere en yakın şekilde döndürür. Dış kolunu açar ve çembere doğru uzatır. Yani bir e, şunu şöyle düşünebiliriz, bir kapıyı açmak gibi. Ee, arkadaşlar toplu oyuncu şimdi çembere doğru ilerleyen perdedeki oyuncuya pas verir. Yani e, perdeden ilerleyen oyuncuya pas verir. E, buradaki fikir her iki savunma oyuncusunun da toplu oyuncuyu takip etmesi ve perdedeki oyuncuya basket atmak için açık bir şerit e, bırakmasıdır. Yani arkadaşlar e, bu konumuz ise hani şu şekilde, bunu biraz daha e, açıklayıcı bir şekilde anlatacak olursak, e, oyun içerisinde Ee, şimdi adam adama savunmayı biz anlatmıştık. Ee, rakibim bana e, savunma için geldiği zaman benim kendi takım arkadaşım bana doğru gelen savunma oyuncusunun önünde bir perde kurarak e, savunma oyuncusunun beni engellemeye çalışmasını engellemektir. Yani benim takım arkadaşımın e, amacı şu şekilde, e, bu, bu şekildir. E, takım arkadaşım dediğim gibi bana gelen savunma oyuncusunu e, perde kuraraktan e, engellemeye çalışır, önlem, önlemeye çalışır. E, ben de bu şekilde sıyrılaraktan e, şut atma pozisyonu bulabilirim. E, veyahut da potaya doğru daha e, kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde ilerlemeye e, çalışırım. E, Mehmet arkadaşımız ve Rıdvan arkadaşımız e, bunu size uygulamalı bir şekilde daha e, daha güzel, daha iyi bir biçimde anlatmaya çalışacaklardır. Arkadaşlar bunu bize e, anlatıp uygulayabilir misiniz?
Şimdi arkadaşlar aslında biz burada üç veya dört kişi olsaydık daha iyi anlatabilirdik. Çünkü e, iki kişi olduğumuz için ya Rıdvan rakip olacak ya da benim takım arkadaşım olacak. E, burada Rıdvan'ı biz rakip olarak düşünelim. Benim hamlelerime karşı o da duracak karşımda işte. Yalnız benim takım arkadaşım olmadığı için perdeleme varmış gibi sayacağız. O yüzden dedim ya üç veya dört kişi olsaydık daha güzel anlatırdık. Şimdi ben topu sürdüğüm zaman Rıdvan rakip ya bana. O sırada benim arkadaşım hemen şurada Rıdvan'ın yanında bir ayak hareketiyle bir perdeleme olarak Rıdvan'ı engelleyecek ki ben aynen ben daha rahat geçeyim.
Ayaklarını açıp perdeleme yapacak. Hı hı.
Ben burada top sürerken omuza da çarpıp böyle geçebilirim rakip oyuncumu, benim kendi takım oyuncumu.
Bize perdelemeyi gösterir misin ayaklarını açarak?
Hemen şöyle zaten rakip ya. Geliyorum direkt böyle perdeliyorum onu. Böyle perdelediğim zaman benim kendi takım oyuncum yanımdan geçiyor, omuzuma da çarpıp böyle geçip sayı atıyor.
Hı hı.
Şimdi onu gösterelim. Kendi takım oyuncum perdeleme yapıyormuş gibi.
Aynen.
Yani bu arkadaşlar dediğimiz gibi iki, üç veya dört kişi olsaydık bunu daha güzel anlatabilirdik. Yalnız şu an iki kişiyiz. Arkadaşımız ya rakip olacak ya da bizim kendi takımımızdan olacak. Biz rakip olarak belirledik. Perdeleme varmış gibi yaptık. E, imkanlar da kötü olduğu için zaten biliyorsunuz e, bir salgın dönemindeyiz. Bu salgın döneminde olduğumuz için e, belli kimseleri çıkaramadık dışarıya. Yani e, hastalık yüzünden çıkamayanlar oldu. O yüzden Rıdvan arkadaşımız sağ olsun eşlik etti bize. Biz de İshak kardeşimize yardımcı olmak için geldik zaten.
Çok teşekkür ediyorum.
Yardımcı olduysak ne mutlu bize.
Ee, hareketi son olarak, aynen hareketi son olarak gösterebilirim.
Bir daha gösterelim mi? Oldu, bir daha gösterelim.
Yalnız ben bir şey söylemek istiyorum. Az önce dediğin gibi yani e, çok güzel bir şekilde anlattın. E, Mehmet arkadaşımız da arkadaşımızın da gösterdiği gibi e, Rıdvan savunma oyuncusudur. Yani Rıdvan bizim rakibimiz. E, Mehmet'e savunma olarak gelecek. Mehmet'i kendi potasına karşı savunacak. E, yani kendi potasını Mehmet'e karşı savunacak daha doğrusu. E, bu e, bunu yaparken e, takım oyuncusu Rıdvan'ın önüne gelip ayaklarını omuz genişliğinde e, açıp e, ondan sonra Rıdvan'ı e, engellemeye çalışacak. Yani e, Mehmet'i kendi takım arkadaşını Rıdvan'a karşı korumaya çalışacak. Bu şekilde Rıdvan da perdeye takılaraktan e, Mehmet'i engelleyemeyecek. Hani kendi potasını e, savunamayacaktır. Mehmet arkadaşımız da tabii dediğimiz gibi perde oyuncusunun omuzundan sıyrılarak e, potaya doğru gidip e, atışını yapmaya çalışacaktır. Veyahut da şut şansı bulup e, şutunu atmaya çalışacaktır. Bir daha gösterir misin arkadaşım?
Çok güzel, çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar size e, bu konumuzdan da e, bahsettik birazcık, anlattık. E, bir şeyler söylemeye çalıştık elimizden geldiğince, e, geldikçe. E, arkadaşlar, arkadaşlar da size uygulamalı bir şekilde e, göstermeye çalıştılar. Onlar da elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Onlara da teşekkür ediyorum. E, bu konumuz da e, burada bitmiştir. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, arkadaşlar şimdi e, şimdiki konumuz ise e, basketbolda pas arkadaşlar. E, pas hakkında size e, biraz bilgi verip daha sonra arkadaşlar e, uygulamalı bir şekilde gösterecekler. Arkadaşlar basketbolda pas e, ne demek? Nasıldır? E, e, tabii bu kendi içerisinde ayrı başlıklara ayrılıyor. E, ben e, genel olarak bir açıklama yapıp daha sonrasında uygulamalı bir şekilde arkadaşlardan e, yapmalarını rica edeceğim. Arkadaşlar basketbolda pas e, aynı takımda oynayan oyuncuların e, tek ve çift el kullanarak e, birbirlerine top aktarmalarına pas adı verilir. E, arkadaşlar basketbolda pas yapmanın ana amacı topu e, takım kontrolü altında tutarak rakip takıma etkili bir hücum gerçekleştirmektir. E, başarılı bir pas için topu doğru zaman başarılı bir pas için e, topu doğru zamanda doğru kişiye ve doğru şekilde atmak e, gerekmektedir. Yani oyun içerisinde e, belli bir alandan başka bir alana daha hızlı bir e, hücum, hücum mu desek, daha hızlı bir şekilde e, topu aktarmak için e, pas kullanılır arkadaşlar. E, tabii oyun içerisinde de zaten bu oyun genelinde yapılan bir harekettir. E, oyun için amaçlı olan bir e, gereksinimdir, yani bir harekettir. E, bunu tabii bu kendi içerisinde de az önce dediğim gibi e, farklı başlıklara ayrılıyor. E, göğüs pası, yerden pas, başüstü pas. E, bunu arkadaşlarımız bize uygulamalı bir şekilde gösterecekler. Arkadaşlar bize gösterir misiniz bunları? Bu göğüs pasımızdı arkadaşlar. Bu yerden pas. Bu da başüstü pas, pas, pası arkadaşlar. Bunu bir daha gösterir misiniz? Başüstü pas.
Beyzbol pası. Yapalım mı bir daha?
Bir daha yapın. Göğüs pası. Yerden pas. Ve başüstü pas. Tamam arkadaşlar, teşekkür ettik. Ee, arkadaşlar pas hakkında da size birazcık bilgi verip daha sonrasında uygulamalı bir şekilde de gösterdik. Umarım e, bunun da sizler için bir faydası olmuştur.
Arkadaşlar size basketbolda kattan da biraz bahsedeyim. Ee, arkadaşlar e, çok aslında çok basit bir hareket kat. Ee, yani çok basit olmasına rağmen birçok oyuncu bu hareketi doğru yapamıyor. Yani e, bazen maçların en kritik anında bu hareketi e, doğru yapamadıkları için topu kaptırarak takımlarının yenilmesine de neden oluyorlar. Hani oyun içerisinde bu e, basit hareketi gerçekten yapamadıkları için e, kendi takımlarının mağlup olmalarına, yenilmelerine e, sebep oluyorlar. E, bunun e, sözlü bir şekilde açıklamasını e, fazla yapmayacağım. Çünkü uygulamalı bir şekilde size daha güzel anlatacak arkadaşlar. E, daha iyi anlamanıza sebep olacak. Arkadaşlar bize e, katı uygulamalı bir şekilde e, göstermeye çalışır mısınız? Anlatır mısınız?
Şimdi arkadaşlar burada da eğer üç dört kişi veya daha fazla kişi olsaydık size daha iyi anlatabilirdik. Ama iki kişiyle de anlatabiliriz. Şimdi arkadaşımız burada duruyor. Topun sahibi. Ben onun takım oyuncusuyum.
Biraz daha yüksek sesle konuşur musun arkadaşım?
Ben onun takım oyuncusuyum. İçeriye bir aldatma gibi koşuyorum. İçerideki rakibimi aldatıyorum. Fakat burada pas almıyorum. Rakip oyuncunun hemen ayağına yapışık bir şekilde geliyorum. Bir daha geri çekiliyorum. Takım arkadaşımdan aldığım pası istersem rakibimle birebir mücadeleye girerim. Potaya giderim. İstersem de burada üçlüğümü atarım. Öyle potaya giderim.
Yani oradan şut atarsın.
Yalnız burada dikkat edilmesi gereken hareket, içeri koştuğun hızla dışarı bir daha çizgiye koştuğun hız aynı olması lazım. İçeriye yavaş gidip dışarı hızlı koşarsan olmaz, rakibini aldatamazsın. Onun için e, içeri ve dışarı çıkma hızınız aynıdır. E, bir daha gösterelim biz. Hiç konuşmadan bu sefer yapalım.
Hı hı.
Bu hareketimiz de böyle arkadaşlar.
Bir daha alabilir miyiz son bir defa? Tamam, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar basketbolda kat hakkında da vereceğimiz bilgiler ve uygulayacaklarımız bu kadardı. Ee, bu konumuz da e, bu konumuzu da burada bitiriyorum. Ee, umarım e, faydası olmuştur sizler için. Arkadaşlar size basketbol hakkında e, bazı başlıklardan bahsettik ve bunları uyguladık. Son başlığımız ise e, basketbolun e, dünyada ve ülkemizdeki gelişiminden bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar e, basketbolun tarihçesini dünya olaraktan e, dünyadaki gelişiminden bahsedeyim ilk, e, ilk başta. Basketbolun tarihçesi sanılanın aksine modern anlamda çıkışı varsayılan e, on dokuzuncu yüzyıldan e, çok daha öncesine dayanır. Güney Amerika'nın yerlilerinden olan Mayas kabilesinin yüzyıllar önce günümüzün basketboluna oldukça benzer no- e, noktalar bulunan E, işte e, Tlahiontenie adlı oyuncusu e, oyunu oynadıkları biliniyor. Günümüz basketbol sahalarına göre oldukça büyük olan sahada amacın dikey pozisyonda bulunan mermerden yapılı çembere sayı yapmak olduğunu bilinen e, işte e, bu çembere sayı yapıldığı bilinmektedir. Günümüz basketbolun mucidi James e, Naismith'i e, ilham veren en önemli kaynak olduğu söylenir. Arkadaşlar, günümüz basketbolunun mucidi sayılan Kanadalı antrenör işte James e, Naismith basketbolu bin sekiz yüz doksan bir yılında icat etti. O dönem işte e, Massachusetts, e, Massachusetts eyaletinde Genç Hristiyan e, Erkekler Birliği Okulu'nun Amerikan futbol takımı koçluğunu yapan e, Naismith, e, Naismith oyuncularının zorlu kış şartları neticesinde dışarıda antrenman yapmasını e, dışarıda e, antrenman yapmaması üzerine kapalı salonda çalıştırmaya karar verir. Amerikan futbolu, e, futbolu kapalı alanda ve çim saha harici bir zeminde oynanmaya müsait olmayınca Naismith alternatif bir antrenman aramaya başlar. üç metre yükseğe e, koyduğu altı kapalı tahta şeftali e, sepetlerine topu sokmaya amaç güttüğü antrenman, e, antrenmanıyla günümüz basketbolunun temellerini atar. Sepet topu e, anlamına gelen basketbolda ilk maçı yedi kişilik takımlarla e, üç devre olmak üzere yapıldı. Her devrenin uzunluğu ise yirmi dakikaydı. Arkadaşlar, e, Türkiye'deki gelişiminden biraz bahsedeyim. Dünyada hızla yayılan basketbol e, ekolüyle erkenden ilgilenmeye başlayan ülkelerden birisi de e, Türkiye'ydi. Resmi kayıtlara göre ülkemizde basketbol ilk kez A B D'li bir e, beden eğitimini beden eğitiminin öncülüğünde bin dokuz yüz dört yılında Robert Koleji Spor Salonu'nda oynanmıştır. E, Türk sporcular tarafından ilk girişimi ilk girişim ise e, bin dokuz yüz on bir yılında Galatasaray Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni Ahmet Robinson öncülüğünde yapılmıştır. E, oyun onar kişilik e, iki takımla Galatasaray Lisesi Spor Salonu'nda oynanmıştır. Ülkemizde ilk resmi müsabaka, müsabaka ise e, bin dokuz yüz yirmi bir yılında Yüksek Öğretmen Okulu öğrencileri ile Amerikalılar arasında oynanmıştır. E, maç Amerikalıların yirmi dört on sekiz üstünlüğüyle sonlanmıştır arkadaşlar. E, arkadaşlar e, dünya e, dünyada basketbolun gelişimi ve Türkiye'deki gelişiminden de birazcık bahsettim. Rıdvan arkadaşım, buraya gelir misin? Şunu tutabilir misin?
Arkadaşlar, e, bugünkü konumuz, bugünkü videomuz da bu kadardı. Videomuz biraz uzun sürdüğünden dolayı video içerisinde bazı e, aksaklıklar mutlaka olmuştur, bazı sorunlar mutlaka olmuştur. E, sizlere bu videoda anlatacaklarım ve söyleyecek, e, söyleyeceklerim bu kadardı. E, dediğim gibi sakatlıktan dolayı uygulamayı ben kendim gösteremedim. Arkadaşların yardımıyla anlatma, e, uygulamaya çalıştık. E, arkadaşlara da zaten ayrı teşekkür ediyorum. Rıdvan ve Mehmet arkadaşımıza da ayrı teşekkür ediyorum verdikleri desteklerden dolayı. E, bu anlattıklarımız ve gösterdiklerimizin sizin için e, bir faydası olmuştur. Sizlere bir yarar sağlamıştır umarım. E, tekrardan bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok, e, çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.